Merhaba. Evet, bu sabah kötü bir haberle güne başladık. Gamze'nin yavrularından birini kaybettik. O ufaklık bir şey ememiyordu. Diğerleri itip kakıyordu sürekli. Ee, neredeyse hiç gelişmemişti. Dayanamadı. Bu arada Gamze'nin bir önceki yavrularından biri de hasta. Nefes alamıyor. Karnını doyurabilmek için şırıngayla ona e, yumurta çırpıp verdim. Çırptığım yumurtayı şırıngayla verdim. Tabii bundan pek hoşlanmıyor. Nefes alamıyor. Burnu tıkalı. Dün bir, bir parça vermiştim. E, bugün biraz daha hareketli görünüyor ama nefes alamamasının getirdiği sorunu aşamadık. Antibiyotik de vermek zorundayız ama bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Öğlen saatlerinde ancak verebilirim çünkü gece yarısı eve dönüyorum. Gece yarısı diğer antibiyotiği, yani ikinci posta antibiyotiği gece yarısı verebilirim ancak. Evet, Yonga da ben açım moduyla geliyor. Yiyecek veriyorum, yemiyor. Aynı sorunu diğer kedilerde de yaşamaya başladım. Neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Aldığım tavuklar fazla mı ilaçla büyütülmüş? Ciğer, tavuk ciğeri yemiyorlar artık. Hemen hiçbiri yemiyor. Haşladığım tavuğu da yer miyim yemez miyim şey var. Bu arada Gamze'nin iştahı açıldı. <clears throat> Gamze de birkaç gündür ağzına lokma koymuyordu. Ee, dün ona da şırıngayla yumurta verdim. Ah, sabah aynı şekilde. Yani açlığını hissetmiş olmalı. Şu an bir şeyler yemeye çalışıyor. Fakat sorunumuz onun bir şeyler yiyip yememesi değil. Genel olarak kedilerin bir şey yememesi. Ha, bu Gamze değilmiş, bizim beyaz yüzmüş. Beyaz yüzün iştahı yerinde, beyaz yüzün bir sorunu yok.
Gamze ağzına bir lokma koymuyor. Gene Yonsenga da öyle. Aa, kedilere yardım etmeye çalıştıkça benden kaçıyorlar. İyice ürkekleştirdim. Sorunlarımızdan biri de burada. Ne oldu? Kaçma, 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 kaçma. Gözü kapalı. Öksürüyordu. Oo, hemen yatağın altına giriyor. Ne yapacağız biz bununla? He? Ne yapacağız kızım? Ne yapacağız biz bu yaramazla? Oh. Gözü iyice akıyor. Enfeksiyonu gidermek için bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama canı yanıyor olmalı ki benden köşe bucak kaçıyor. Durum böyle olunca yapacak fazla bir şey yok. Evet. Ah. Ah. İşe gidip gelmekten evi unuttuk. Bu büyük bir şey yaratıyor bende, gerginlik yaratıyor. Ama bir taraftan para kazanmam lazım. Kedileri hayatta tutabilmek için. Öbür taraftan çalışmak zorunda olduğumda kedilerin sağlık problemleriyle yeterince ilgilenemiyorum. Aldığım ciğeri yememeleri enteresan. Verebileceğim tek şey bu. Kuru mamaya dokunmuyorlar. Ciğeri yemiyorlar. Tavuk haşlıyorum. Tavuk haşladığım tavuğu yemiyorlar. Resmen çılgına dönmüş durumdayım. Neyse ben şu ufaklığı biraz rahat bırakayım. Kendine geldiğinde onun gözünü sileceğiz. Oh! Aman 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 aman. Oh. Yongradı. Açım moduyla yanıma geliyor. Verdiğim şeyleri yemiyor. İçim yanıyor. Tam her şey yolunda gidiyor derken kedileri patır patır kaybedebilirim. O hiç istemediğim bir şey. Ah, en zayıf halkadan başladı. İtip kakıyorlar.
En zayıf halkadan başladı iş. Neyse bakalım. Ufaklık çıkar bir ara. Evet. Durum böyle. Ay, moral bozukluğuyla başlayan bir gün. Bugün öğlen saatlerinde gideceğim işe. Saat şu an yedi. Bir iki saat dinlenmem, dinlenmeyi istiyorum. Bu arada Yongrada'ya yedirebileceğim kadar bir şeyler yedirmeye çalışayım. Sorunumuz... Hı, ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Verdiğim ciğeri yemez oğlum benim. Ciğer, ciğerde bir problem var. Kediler bunu yemiyorsa demek ki ilaç, aşırı ilaç basıyorlar. Bundan kaynaklı bir sorun yaşanıyor. Tavuğu bile yemekte zorlanıyor. Diğer market tavuk getirmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. <clears throat> Üçüncü bir market var. O da tadilata girdi. Kapalı. Çaresiz kıvranıyorum resmen. Hayvanlar aç kalıyor. Yakışıklı oğlum benim. Oy. Tek tek kedileri de takip edemiyorum. on dört yavru var. Hangisi mama yiyor, hangisi yemiyor. Bunları takip etmek oldukça şey güç. Ben yiyecek verirken başıma toplanıyorlar falan. Eskiden iyiydiler. Evdeydiler. Seslendiğimde hepsi buzdolabının önünde toplanıyordu. Üç aşağı beş yukarı gözleyebiliyordum. Şimdi kediler dağıldı. Yavru kediler sokakta, dışarıda. Dışarıda oldukları için de bambaşka sorunlar yaşıyoruz. Nezleydi, gripti, başka sorunlardı, baş, baş gösterdi. Evet, sokakta hayatta kalma şansları yok. Bu yüzden evde korunmaları gerekiyor ya da gerçekten çok ama çok izole olmaları gerekiyor. Sağlıklı kalabilmeleri için. Oh!
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Başlarına kötü bir şey gelirse gerçekten tahammül edebileceğim bir şey değil. Bugünlük burada bırakacağım. Şimdi bir parça uyumaya çalışayım. on saatlik bir mesai bekliyor beni. Ayrıca iki saatten fazla yol. Oh. Bu gerçekten her şeyi alt üst ediyor. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.